Anlatıyor da. Şöyle hocam. Kocaeli Şehir Hastanesi uzun zamandır açılması beklenen bir hastane. Kocaeli'ndeki ve bölgedeki sağlık hizmetlerini daha üst bir seviyeye taşıyacak. Onun için özellikle basının bu hastanede ne gibi hizmetler olacağı konusunda, sağlık hizmet standartlarının ne seviyede üst seviyeye çıkacağı konusunda bir bilgilendirmek istedik. Onun için sizleri davet ettik. Hazırlıklarımız son hızla devam etmekte. Bakanlığımızla, Sağlık Bakanlığımızla koordineli bir şekilde inşallah En uygun şartlarda bütün hazırlıklarımız bitmiş bir şekilde halkımızın hizmetine sunmuş olacağız. Yakın zamanda bütün testlerin olduğu kabul sürecinin tamamlanması itibarıyla yakın zamanda, tabii ki bu tarihi şu anda tam şeydir, söylemem doğru değil ama çok yakın bir zamanda hizmete başlamış olacağını umuyoruz. Bakanlığımızla koordineli bir şekilde görüş planlamalarımız devam ediyor. Bu hastanenin sağlık hizmetini en azından mevcudu hiçbir şekilde aksatmadan ve daha üst seviyeye çıkarmak için planlamalar yapılıyor ve açıldıktan sonra bir süre sonra görülecek ki gerçekten bu tesis sadece Kocaeli'ni değil, etrafımızdaki iller dahil olmak üzere gerçekten sağlık hizmetlerini çok üst seviye, yoğun bakımlar olmak üzere bin iki yüz on sekiz yatak kapasiteli, altmış üç tane ameliyathanesi olan, yüz seksen sekiz tane yoğun bakımı olan ve gerektiğinde bu yoğun bakım olağanüstü şartlarda daha da artabilecek şekilde planlanmış, dizayn edilmiş ve son derece modern teknolojiye donatılmış bir hastane. Poliklinik hizmetleri, cihazlar, tıbbi cihazlar, ekipmanlar son derece e, gelişmiş şekilde e, yerleştirildi, e, dizayn edildi ve e, temin edilme süreci devam ediyor ve kurulma süreci devam ediyor. Büyük oranda bunlar tamamlanmış durumda. E, bir hasta geldiğinde planlanmış şöyle, bu hasta yani şu cihaz şurada yok, şuraya e, da şu tahlili şurada yaptırmanız gibi bir şey mazeret üretmek istemiyoruz. Bütün hastalıkların tedavisi burada olmak e, için olması için elimizden geleni yapıyoruz. Yani. Tramvay, e, Büyükşehir Belediye'miz e, bu konuda çalışmalar e, devam ediyor. E, İnşaat süreci devam ediyor. E, Dolayısıyla bu süreçte de Büyükşehir Belediye'mizle, e, Sayın Başkan'la, Tahir Büyükakın'la koordineli bir şekilde e, Ulaşım Koordinasyon Daire Başkanlığı'yla da planlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Olabilecek sıkıntıları önce de öngörerek bu konudaki hazırlıklarımız devam ediyor efendim.
Geldim geldim. Bir dakika.